Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da gerçekten herkesi düşündüren ve akıllara durgunluk veren bir olayı paylaşacağım şimdi sizinle. Şaban M ve kız arkadaşı Nesrin de yaşamış oldukları evin, binanın önüne araçlarını doğal olarak bırakıyorlar ve sürekli olarak araçlarında zararlar görüyorlar. Bunu çözebilmek için yılbaşından hemen önce Şaban M aracını gören bir noktaya gizli bir kamera yerleştiriyor ve bir kişinin gelip aracını çizdiğini, bir elektrikli şarjlı matkapla aracının lastiğini patlattığını vesaireyi görüyor. Daha önce de yine kız arkadaşı Nesrin D'nin de aracına zarar verildiğini ifade ediyor. Bu çizen kişi ise, aracına zarar veren kişi ise kendisinin ev sahibi olduğu anlaşılıyor. Peki ev sahibinin kiracısıyla nasıl bir sıkıntısı var? Enteresan bir olay. Ev sahibinin adı Martin H. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde tanınan bir iş insanı. Kendisi aynı zamanda festival sorumlusu olarak da biliniyormuş. Nesrin de bu Martin H'nin yaşamış oldukları aynı apartmanda başka bir kadınla ilişkisinin olduğunu bu Martin H'nin karısına iki bin on sekiz yılında söylüyor. Diyor ki senin kocan şu daire var ya, oradaki kadınla aşk yaşıyor diyor. Yasak aşkı diyor. Neyse bu Martin H'nin karısı da tabii olayı öğrenince bu Martin denilen adamı komaya sokuyor. O tarihten beri aslında Şaban M ve Nesrin D hanımefendinin aracına, evine dışarıdan bir şekilde birileri zarar veriyor. Önce anlamıyorlar. Sonra olay o kadar büyük bir noktaya geliyor ki yani sabah işe gideceksin, bindiğin araca bakıyorsun lastiği patlamış. Ertesi hafta başka bir zarar, çizilmiş vesaire. Hatta Şaban M'nin anlatımlarına göre Nesrin D'nin bu aracının lastiğinin patladığını bir sefer fark etmediğini, kaza yaptığını ve ölümden döndüğünü ifade ediyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, enteresan bir olay. İki yıl boyunca belli ki bu Martin H denilen adam bu yasak aşkı ortaya çıkınca bu insanlar buradan taşınsın diye kendisinin de herhalde benim tahminlerime göre yasak aşkı devam etsin diye bu yolu seçmiş gibi görünüyor. Şaban M elindeki bu görüntüleri polise delil olarak veriyor ve bu kişiden şikayetçi oluyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, enteresan bir olay. Yani bu adam belli, sıkıntılı. Yani bir psikolojik sorunları olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz yani. Nesrin D adlı hanımefendi Komşusunun başka bir komşusuyla yasak aşk yaşadığını söylemesi size göre doğru mu? Gidip bak senin kocan şununla işte haşna fişne yapıyor falan demesi doğru mu? Aslında sorulması gereken bana göre bu haberde Bild'de yer aldı bu haber, aynı zamanda Almanya Bild gazetesinde. Sizce doğru mu? Yani eminim ki Nesrin D adlı hanımefendi pişman olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü belli adam, bu Martin H denilen adam nefes aldırmıyor. Ha, artık ortaya çıkmış. Kamera kayıt görüntüleri de polise verilmiş vaziyette. Bundan sonra dokunamaz, edemez. Ancak bugüne kadar da böyle bir noktaya kadar olay taşınmış. Şimdi değerli izleyicilerimiz, maalesef bu ve benzeri yasak ilişkilerle ilgili olarak toplumların çok ciddi sorunları var. Özellikle de sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla beraber bu tür olayları daha çok görüyor, haberlerini daha çok okuyoruz. Ben de zaman zaman bu ekrandan sizlere aktarıyorum. Özellikle sanal dünyanın insanlara vermiş olduğu geçici bir hevesle bu insanlar bir arayış içerisine giriyorlar. Genç, yaşlı, evli, bekar demeden maalesef toplumların bu sosyal medya nedeniyle çöktüğünü söyleyebiliriz. Nesrin D sizce arkadaşlar göz yummalı mıydı? Söyleyince ne oldu? Mesela iki bin on sekizden beri belli, hala dört yıl olmuş neredeyse arkadaşlar, bu söylediği Martin H'nin karısı aynı şekilde Martin'le yaşamaya devam ediyor. Belli ayrılmamışlar. Kim kötü oldu? Nesrin D. Bir laf var ya arkadaşlar, karı koca arasına girilmez diye. Bana göre de girilmez. Yani böylesine bir durumu gidip bu Martin H denilen adamın karısına söyledi. Zararı kim gördü arkadaşlar? Yine Nesrin D gördü. Enteresan arkadaşlar. Demek ki bazıları kafaya takıyor. Bakın dört yıl olmuş e, olayın üzerinden. Belli işte bir sıkıntı var yani. Unutmaması psikolojik bir rahatsızlık da olabilir diye düşünüyorum. Değerli izleyicilerimiz, bir konuda sizi uyaracağım. Özellikle sosyal medya dedik. Bakın bu sıralar özellikle yurt dışında yaşayan gurbetçi vatandaşlarımıza Türkiye'den tuzak kuranlar var. Hem erkekler hem kadınlar. Sahte aşk vesaireyle, yani örneğin Facebook başta olmak üzere ileri yaş grubundan insanlarla canım cicim diye tanışıyorlar. Daha sonra ben sana aşık oldum, şu oldu, bu oldu. Ardından da arkadaşlar bana şu kadar para gönder. İşte biz seninle evleneceğiz. Biz seninle ileriye yönelik ciddi şeyler düşünüyoruz diyerek gurbetçi vatandaşlarımızı dolandırıyorlar, tuzak kuruyorlar. Maalesef bu tuzağa çok sayıda vatandaşımız düşüyor. Kadın erkek hiç önemli değil. Yani birileri ava çıkıyor, bu avlanıyorlar. Haberiniz olsun.
Benim bu konuda söyleyeceğim şu arkadaşlar. Özellikle hormonları sıkıntılı olan arkadaşlarımızın hormonlarına sahip çıkmasını tavsiye ediyorum. Anladınız siz. Yani elinizde, avucunuzda ne varsa kaybedebilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde anlattım. Danimarka'da gurbetçi bir vatandaşımız Danimarka'daki evini satıyor. Evet, evini satıyor. Karabük'e gidiyor. Elindeki bütün parayı bu internet üzerinden tanıştı sahte aşkına veriyor. İş yeri açacağız diyor, bir güzellik merkezi açıyorlar. Sonra bu kadının oğlu bu evini satıp getiren gurbetçinin ağzını burnunu kırıyor, kapının önüne koyuyor. Mahkemelik oluyor. Diyor ki bak ben bu kadar para verdim diyor. Dekontlarını, banka makbuzlarını gösteriyor. Bu sefer o kadın ve oğlu bize bu paraları hediye etti diyor. Evet arkadaşlar. O nedenle bu hormonlar var ya, hormonlar, buna sahip çıkanlar bence şanslı, çıkamayanlar hem huzurundan oluyor hem parasından oluyor. Bana göre dikkatli olun. Bakın özellikle Facebook üzerinde tuzak kuruyorlar. Instagram'da da var. Biz bunlarla ilgili pek çok haber yaptığımız için iyi biliyoruz. Canım, cicim vesairelere benden size tavsiye, inanmayın. Paranızı, pulunuzu, yılların emeğini bu hokkabazlara kaptırmayın. Değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili siz de görüşlerinizi videomuzun altındaki yorum bölümüne yazabilirsiniz. Yani Nesrin de Almanya'da komşusunun yasak aşkını söyleyerek iyi mi yaptı, kötü mü yaptı? Bir de bu hormon sorunu olan insanlarla ilgili neler düşünüyorsunuz? Lütfen videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Sizden ricam daha fazla insana ulaşabilmemiz için ve hormon sıkıntısı olanların bir şeyleri öğrenebilmesi için bu videoyu onlarla paylaşın.